Fiziksel aktivite iskelet kaslarımızı kullanarak gerçekleştirdiğimiz hemen hemen her harekettir. Oyun oynamak, merdiven çıkmak, yürümek, kolumuzu indirip kaldırmak, bunların hepsi fiziksel aktivitedir. Egzersiz ise fiziksel aktivitenin düzenli ve disiplinli bir şekilde tekrara dayalı olarak gerçekleştirilmesidir. Spor dediğimiz şey ise bu egzersizin müsabakaya dayalı olarak sistemli, profesyonel olarak gerçekleştirilmesidir. Sağlıklı bir yaşam için fiziksel aktivite gerçekten zorunlu ve elzemdir. Peki fiziksel aktivite ya da egzersiz yaptığımızda bedenimizde neler olur? İlk olarak düzenli egzersiz yaptığımızda kas ve iskelet sistemimiz çok daha güçlü olur. Bu güç sayesinde daha düzgün bir duruşa, esnek bir bedene ve dengeye sahip oluruz. Bunun yanı sıra kalbimiz ve akciğerlerimizin hacmi genişler, onların kuvveti artar ve böylece onların çok daha güçlü ve sağlıklı çalışmasını sağlarız. Düzenli fiziksel aktivite ve spor yaptığımızda kilo kontrolümüzü çok daha kolay sağlarız. Bilimsel araştırmalar spora başladıktan on beş dakika sonra devam ettiğimiz takdirde bedenimizin mutluluk hormonu dediğimiz endorfin hormonu salgıladığını göstermiştir. Bu noktada bizler de düzenli fiziksel aktivitenin ve sporun insanın kendini daha mutlu hissetmesini sağladığını, daha motive, daha enerjik ve fiziksel gücünü çok daha verimli kullandığını söyleyebiliriz. Bu durumda düzenli fiziksel aktivite ve spor yaptığınızda derslerdeki başarınız artar, arkadaşlarınızla geçirdiğiniz vakit, kendinize ayırdığınız vakit çok daha verimli bir hale gelir. Son olarak düzenli fiziksel aktivite spor yaptığınızda orada yeni arkadaşlar edinir, sosyal çevrenizi de geliştirirsiniz. Bu sayede spor yaparak başladığınız gençlik hayatınız ileride size kaliteli bir yetişkinlik ve kaliteli bir beden anlamına gelir. Peki gün içinde fiziksel aktivitemizi artırmak, daha hareketli bir insan olmak için neler yapabiliriz? İlk olarak gerçekleştirebileceğiniz her eylemi mümkün olduğu kadar kendi emeğinizle gerçekleştirmeniz gerekir. Örneğin bir üst kata çıkacaksak eğer, asansörü ya da yürüyen merdivenleri kullanmak yerine normal merdivenleri yürüyerek çıkmak fiziksel aktivitemizi artırmamızı sağlar. Yine fiziksel aktivitemizi ve gün içinde hareketimizi artırmak için ev işlerinde aile üyelerimize, ebeveynlerimize yardım edebiliriz. Modern zamanda fiziksel aktivitemizi kısıtlayan en önemli etken gün içinde bilgisayar, tablet ve televizyon başında geçirdiğimiz sürenin çok uzamasıdır ve bütün sosyalleşme alışkanlıklarımızı yine o ekranlara bakarak gerçekleştirmemizdir. Bu noktada sizler günlük hareketinizi artırmak için bilgisayar, telefon, tablet başında geçirdiğiniz serbest zamanı iki saatte sınırlandırabilirsiniz.